Suyu korumak, sürdürülebilir kılmak, ileriye taşımak için de yapılması gereken hamleler var. Yerelde ve genelde. Tasarruf bu işin en önemli ayaklarından bir tanesi. Onu doğru yönetmek, kayıp kaçakları azaltmak, bununla alakalı altyapı yatırımları yapmak, çevre yatırımları yapmak. Bunlar önemli boyutlar ama işte yavrularımıza farklı etkinlikler, eğitim çalışmalarımız var. Okul okul geziyor arkadaşlarım. İşte bu tip resim yarışmalarıyla, şiir yarışmalarıyla, farklı etkinliklerle de bunu geleceğimiz olan yavrularımıza belli etmenin hesabıyla hareket ediyoruz. Suyun hayatımızdaki önemiyle suyun tasarruflu kullanılması gerektiğine dikkat çekmek ve özellikle çocuklarımızda suyu tasarruflu kullanma bilinci sağlamak, su tasarrufu konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla resim yarışmasına ilkokul ve ortaokul kategorisinde 1500'ü aşkın çocuğumuz katıldı. Ben buna da çok sevindim. Çok mutlu oldum açıkçası. Harika şeyler üretmiş çocuklar. Yani çocukların tasarım dünyası, geleceğin mimarları, iç mimarları, endüstriyel tasarımcıları yetişiyor Allah'ın izniyle, ressamları yetişiyor.